Selamlar herkese. Çok lezzetli ve aynı zamanda çok kolay bir yemek türüyle geldim. Aslında bu bir yemek türünden ziyade çay sofralarınıza eşlik edecek bir tarif. Efendim genelde bunu Trakya bölgesinde yapıyorlar. Hatta Trakya'ya da Balkanlardan gelmiş bir yemek türü. Ben de ilk Bulgaristan göçmeni çok sevdiğim bir yengem var. Onda yemiştim. Şimdi verdiğim ölçülerde biberleri bir güzel ince ince doğruyoruz. Burada ben kapri biber de kullandım ama kullanmak zorunda değilsiniz. Sadece yeşil biberle de yapabilirsiniz ama böyle daha lezzetli oluyor. Şimdi bunu bir güzel kavurduktan sonra zeytinyağı ile kavurdum ama sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bunu bir güzel kavurduktan sonra üzerine un ilave ediyorsunuz. Bir tatlı kaşığı yetti. Bu yaklaşık 2 porsiyonluk ya da 3 porsiyonluk bir tarif. Bu unu iyice kavurduktan sonra böyle ama güzelce kavuruyorsunuz. Arkasından bir tık daha tereyağı verdim. Tereyağının lezzeti de gelsin diye. Ve sonrasında süt ilave ediyorum. Normalde bunu Trakyalılar süt kaymağı denilen, yani böyle daha sıvı bir kaymak türleri var onların. Süt kaymağıyla yapıyorlar ve inanılmaz lezzetli oluyor ama biz elimizde süt olduğu için sütle yaptık. Ve karabiber eşlik ediyor baharat olarak. Ben başka baharatı çok sevmiyorum. Bu şekilde hazırlayıp sonra bir tabağa alıyorum ama normal sahanda da sofranıza getirebilirsiniz. Son derece lezzetli gözüküyor. Şimdiden yapanlara kolay gelsin, yiyenlere afiyet olsun efendim. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.